Ben kesinlikle katılıyorum hocam. Özellikle çocuğun ileride babasını suçlayacağı noktasında inşallah o kadar ileri bir tarihte olmayacak zaten. En kısa zamanda bir şekilde yakalanacak yani. Ama artık bu internet vesaire ulaşım, erişim, bu çocuk bu şeyleri, yayınları izleyecek. Annesinin nasıl çaba gösterdiğini, onu bulmak için neler yaptığını zaten görecek. Yani artık yalan da söyleyemiyorsunuz. Eskiden söylüyorlardı, annen seni bıraktı gitti aramadı. Bitti, çocuk hiçbir şekilde...
Serap Hanım, ben çocukların belli bir yaşa geldikten sonra zaten her şeyi göstereceğim. İkisine de göstereceğim. Ondan sonra isterse beni seçsin, isterse babasını seçsin. Kimi seçiyorsa o zaman kendi karar versin. Ama ben bunların hepsini göstereceğim.
Yazık çocuklara ya. Çocuklar bakar mısınız daha şimdiden seçmek zorunda, nelerin muhakemesini yapmak zorunda kalacak. Ya hakikaten ben de Nafiz Bey'den özellikle rica ediyorum. Hukuki yaptırımlardan bahsetmek istemiyorum. Bir anne olarak ben de söylüyorum. Gerçekten o evladına yazık, evdekine de ona da gerçekten yazık. Bu kadar sevgisizlik, yani tohumlarını bu çocuğa ekmemesini tavsiye ediyorum. İnşallah bir an önce annesiyle kavuşturur. Yine kendisi görsün, yine ilişkisini kursun.
Tabii ki.
Yani düzenli bir hayat o çocuğun en doğal hakkı. Okul hayatı, geleceği vesaire, akrabalık ilişkileri kaldı ki bu teyzeyle gitme olayını da normalleştirmek de çok yanlış bir temel. O çocuk açısından da çok yanlış bir ahlaki temel.
Korkunç bir şey. Sinem, tabii bu onun akrabası olan kişinin hani ömür boyu sanki kaçıracak gibi konuşuyormuş adam belli ki, kadıncağız da onu söylüyor doğal olarak. Seni çok düşürdü ama düşme öyle.
Serap Hanım beni zaten tehdit ettiğinde kendi en son dedim ya beni gizli numaradan aramış diye. O zaman da aynısını söyledi ya. Göstermeyeceğim. Ömür boyu görmeyeceksin.
Sinem, sana bunun için bir gerekçe söylemiş olması lazım.
Hiçbir şey söylemiyor Serap Hanım.
Sen bana şunu yaptın zamanında, o yüzden ki hiçbir şey bunun için gerekçe olamaz ama bazı insanlar takın.
Çocuğunu görmek istiyorsan bütün şikayetlerinden vazgeç. İkisinin velayetini de ver. Tek dediği şey bu.
Peki efendim biz arayacağız. Yani ben o kadar uzun uzun zamanlar geçeceğini de açıkçası düşünmüyorum. Şimdi efendim.